Öleceksek adam gibi ölelim. Bunu başaralım. Bunu başaralım. Well, you know, Umar, Benden yaşlısın. Sesin çok yüksek çıkıyor. Biliyorum ki sesinin bu kadar çok yüksek çıkması bir suçluluk psikolojisini gerek. Siz ne kadar sivillerin Gazze'deki, Filistin'deki mazlumların karşısındaysanız Biz o kadar sivililerin, mazlumların, Filistinlilerin, Gazze'lilerin yanındayız Arkadaşlar, herkes sağ, herkes özgür, herkes sırtını dönse bile Biz, Türkiye olarak, Filistin, Filistin adına Gazze'ye sırtımızı dönmeyecek Gözümüzü yummayacak gazze için haykırmaktan vazgeçmeyelim. Öldürmeye gelince siz öldürmeyi çok iyi bilirsiniz. Plaklardaki çocukları nasıl öldürdüğünüzü, nasıl vurduğunuzu çok iyi biliyorum. Ey İslam dünyası! Mısır'da kardeşleriniz katlediliyor. Mısır'da milli irade katledilirken tutanlar şu, şu anda... Millet katledilirken aynı şekilde susuyorlar. Suriye'de de fark etmediniz. Yüz bin insan orada öldürüldü, sesiniz çıkmadı. Hala susuyorsun. Ama şunu unutmayın ki, yarın aynı şey sizin de başınıza gelir. Sağ olun, çok teşekkür ediyoruz. Benim için ben de bundan böyle, bundan böyle. Davut bitmiştir, daha da olsa gelmem. İstanbul'da sokaktaki şiddet eylemlerini canlı yayında saatlerce anlatan BBC, CNN, diğer uluslararası medya Mısır'da darbe yapıldı, şimdi katliam yapılıyor Bunu neden görmüyorsunuz, neden duymuyorsunuz? İlk işinize gel Mızrak artık çuvala sığmıyor Almamazlığının ahını çıkar aheste Onun bilmem nerede medya mensubu varmış, onun bilmem nerede ne bağlantısı varmış, onun bilmem nerede ne görüntüleri varmış. O onunla görüşüyormuş, bu bununla görüşüyormuş. içeriden aldıkları bilmem ne haberle. Beyler, ülke yönetiyoruz, ülke. Millet yönetiyoruz, millet. Oyuncak değil. Bunu burada tekrar okuyorum. Minareler süngü kubbeler mifer, camiler kuşlamız, müminler asker. Bu işin dertlisiyim, ülkemin sevdalısıyım, böyle küçük siyasi hesaplar içinde olmadım, olmayacağım. Bunları lütfen patronlarına bunu söyleyecek irade sende yok, söylesen de zaten netice alamazsın. Bu ara çünkü tamamıyla iftira üzerine kurulu bir dünyayı kurdular. Zaten Maşallah rüyalara da gayet güzel itifat ediyorlar. Ve tweetlerin iki katına artırılmasını söylüyorlar. İki katına artırılması için de Fetbayı'da aldığınıza göre sen de tweetlerde artık iki katına uygulamaya devam ediyor.